Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Mia Teknoloji Anonim Şirketi hissesi bugün ne yaptı borsada? Miatek alanı satan A K D S istatistiki verileri ne durumdaydı? Buna yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Bugün on dört Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi, saatler on sekiz kırk ikiye gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Miatek'ten önce kısaca BIST yüze bir değinelim, ardından Miatek'e geçelim. BIST yüz endeksi günü maalesef yine yüzde iki seviyesinde değer kaybederek kapattı. Bıraktığı yerden devam ediyor diyebiliriz. Zira geçtiğimiz haftada gerek günlük bazda gerek haftalık bazda değer kaybetmişti. on bir Ekim iki bin yirmi dört Cuma günü ile sona eren haftada hem haftalıkta hem de günlükte geri çekilmişti. Yine yeni haftaya da bu şekilde başladı ve maalesef sekiz bin yedi yüzün altına kadar sarktı BIST yüz endeksi. E, Miatek'te durum farklı mı? Maalesef Miatek'te de durum farklı değil. Mia Teknoloji Anonim Şirketi hissesi Miatek bugün otuz altı lira yetmiş dört kuruşa kadar sarktı. Günlük bazdaki kaybı yüzde iki virgül altmış beş olduğunu görüyoruz. Üstelik bugün kap haberi de geldi ancak hiçbir kap haberi fayda etmiyor bilindiği üzere. Birazdan o kap haberine de değiniriz. Daha önce de pek çok kap haberi gelmiş ancak o kaplarla birlikte bile basmışlardı aşağı anımsanacağı üzere. Şimdi bir istatistiki verilere bir değinelim, ardından kapına, sonrasında da A K D'sine geçelim. Hissenin gün içi gördüğü en düşük seviye otuz altı lira otuz iki kuruş oldu. Şuralarda saat on dörde gelirken gördüğü rakam idi. Hissenin gün içi gördüğü en yüksek rakam otuz yedi lira yetmiş sekiz kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalaması otuz altı lira doksan beş kuruştu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da maalesef yine altında gün kapanışı yaptırdılar. Bilindiği üzere halka açık konumda iki yüz seksen üç buçuk milyon lotu var. Bu iki yüz seksen üç buçuk milyon lotun on milyon altı yüz doksan bin adedi bugün hacme konu olmuş. Bunun da T L karşılığı üç yüz doksan beş milyon lira olarak gerçekleşti. İstatistiki veriler bu şekildeydi Miatek tahtasında. Geçelim atılan kapa. Bugün saat on üç elli üçte gelen kap var ki şu hareketi de o nedenle yaptı diyebiliriz. Kap geldi ve görüldüğü üzere kapın ardından bir yeşil mum attı. Ardından yine biraz daha bastılar. Sonrasında peyderpey toparlanmaya çalıştı ama saat on yediden sonra yeniden maalesef hissenin üzerine bastıklarını gördük. Bu kapa kısaca göz atalım. Afet ve Acil Durum Yönetmeliği Başkanlığı yani AFAD ile Bağış Yönetim Sistemi Yazılımı Yeni İş İlişkisi denilmiş. Ülkemizin önemli kurumlarından biri olan T C İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın yani AFAD'ın açmış olduğu Bağış Yönetim Sistemi Yazılımı ihalesi K D V dahil yirmi sekiz milyon altı yüz yirmi bin lira bedel ile tarafımızca kazanılmış olup sözleşme daveti ulaşmıştır. Mia Teknoloji yazılım üretimindeki önemli tecrübesi ve donanımıyla ülkemizin önde gelen kurumlarıyla iş geliştirmeye devam edecektir denilmiş. Hayırlı olsun. Tabii önemli bir rakam değil yirmi sekiz milyon.
E, Miatek büyüklüğündeki bir şirket için ama yine de tabii bilançoya az da olsa bir katkı olması adına hayırlı olsun. Tabii bu kaplar gelince hisseler düşmeye devam etmese daha iyi olacak. Zira biz küçük yatırımcının baktığımız husus biraz da burası. Şu işi alıyorum, bu işi alıyorum. Tamam, sonuç nerede? Hisse düşmeye devam ediyor. Şu işi alıyorum, bu işi alıyorum. Hisse yüzde iki üç daha eksi yemiş. Bu sadece Miatek özelinde de değil maalesef. Son dönemde durum bu. Kim ne kapatarsa atsın kolay kolay hisseye yansımıyor. Bunu da anlamlandırmak mümkün değil. Şimdi geçelim bir de kapına şey A K D'sine. A K D'si ne durumdaydı bugün? Kim aldı, kim sattı? on dört Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi günü. Miatek tahtasında Bank of America'yı ilk sırada görüyoruz alımda. yedi yüz otuz beş bin lot almış bugün. Garanti onu takip ediyor kırk dört bin lotluk alımla. Investaz on dokuz bin lot, Marbaş on altı bin beş yüz lot, Yatırım Finansman on bir bin lot ve diğer aracı kurumlarda elli bir bin lot almış görünüyorlar tahtadan. Görüldüğü üzere BOFA alım tarafında neredeyse yüzde seksen üç seksen dört pay edinmiş. Yani diğer tüm kurumları toplasanız dahi BOFA'nın aldığının ancak beşte bir altıda biri seviyesinde ediyor. Satış tarafına baktığımızda İş Yatırım ilk sırada yüz on altı bin lot satmış. Onu Midas takip ediyor yüz iki bin lotla. Oyak Yatırım yetmiş iki bin lota yakın satmış. Ziraat altmış dokuz bin lot. Info altmış altı bin lot ve diğer aracı kurumlarda dört yüz elli iki bin lot seviyesinde satış yapmışlar. Kapanış tahtasına baktığımızda otuz altı lira yetmiş dört kuruş seviyesinde dokuz bin lot alım emri beklediğini görüyoruz. otuz altı yetmiş altıda ise iki bin sekiz yüz lot satış emri olduğunu görmekteyiz. on kademe bazında seksen bin lot alım emri, yine on kademe bazında yirmi beş bin lotta satış emri beklediği görülmekte. Tahtanın tamamı için iki yüz elli üç bin lot alış emri ve tahtanın tamamı için de sekiz yüz yetmiş iki bin lot satış emri beklediğini görüyoruz. Durum bu şekilde. on kademe bazında alım tarafı, e, tahtanın tamamı için ise satış tarafının daha güçlü olduğunu söylemek yanlış olmaz. Kapanışta da info yatırım üzerinden satış yapıldığı, farklı aracı kurumlardan da alım yapıldığı görülüyor. Açıkçası şuradan döner buradan döner diye maalesef bir e, husus kalmadı. Çünkü ne için bastıklarını, ne için bu seviyede satış yaptıklarını dahi anlamlandırmak mümkün değil. Sadece Miatek tahtası için değil, hem BIST yüz için hem yüzlerce farklı hisse için durum bilindiği üzere tek kelimeyle berbat. Ne kap gelse işliyor, ne e, olumlu bir haber olsa işliyor. Zaten ekstrem olumsuz bir haber de yok ortada bu seviyede basılacak. Global piyasalara bakıyoruz. Ekstrem bir düşüm yok, düşüş yok. Kripto tarafına bakıyoruz. Ekstrem bir düşüş yok. Ancak BIST yüz tek kelimeyle tarumar edildi. Sebebini soruyoruz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faizleri yüksek. Tam faizler yüksek, evet, yüzde elliye çekildi. Peki ülkede ucuzlayan ne var hisse hariç? Hiçbir şey yok. Yani enflasyonun düşmesi demek fiyatların düşmesi demek değil ki. Fiyatların artış hızının düşmesi demek. Hisselerde bırakın fiyat artış hızını, fiyatlar sürekli geri çekiliyor.
Ondan sonra altını çizdiğinizde yine aynı noktaya gelinecek. Borsaya yatırım yapın, şirketlere yatırım yapın. Katma değerli şirketlerimiz var. Katma değerli ürün üreten şirketlerimiz var. Ama maalesef o tren kaçtı diyebiliriz. Zira M K K verilerinden de görüyoruz. Pek çok kişi borsayı terk etti, zararına terk etti. Buna sebebiyet verilmemesi gerekiyordu. Yarın bir gün neden altın alıyorsunuz, neden dolar alıyorsunuz, neden euro alıyorsunuz? Değerli şirketlerimiz var ve benzeri gibi açıklama yapılacak ama milleti bu seviyede borsaya küstürdükten sonra bunların hiçbirinin anlamı olmadığını düşünüyorum şahsen. E, ayrıca Miatek özelinde de diğer videolarda da söyledim. Yine bir şey söyleyeyim, öyle kapatayım videoyu. altmış dört lirada altmış altı lirada yabancı yatırımcıya şu kadar lot sattık dediniz. Hisse geldi o fiyatın yarısına. Bu yabancı yatırımcı nasıl bir yabancı yatırımcıymış ki yarım, yarı fiyatında zararına bekliyor. Hiç mi bir yerden maliyet düşürmeyi düşünmüyor bu adamlar? Hiç mi bir yerden ya biz ne kadar zararda bekliyoruz, biraz daha şuradan alalım da neyse maliyetimiz altmış altıdan tersten yakalanmışız elliye insin kırk beşe insin demiyorlar. Son derece ilginç. Yani yatırımcının aklıyla alay etmemek gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç mum dile kolay. on üç haftalık mum. Kırmızı mum üst üste. Mutlaka paranızı minimum üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Maraş depremlerinden sonra dahi borsayı kapatmadıklarını, üç gün üst üste taban yediğimizi aklınızdan çıkarmayın. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.